Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün ŞOK iki Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba gününün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Bu katalogda ev tekstili ve giyim bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada fitilli halı olacak, yüz yirmiye yüz seksen santim, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Fitilli halı seksene yüz elli santim, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Fon perde olacak, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Güneşlik perde de gelecek, yüz kırka iki yüz elli santim, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Tül perde yüz kırk dokuz lira. Koltuk örtüsü geliyor, yüz yetmişe iki yüz on santim, fiyatı yüz elli dokuz lira. Minisan Maxi ısıtıcı olacak, fiyatı bin beş yüz doksan dokuz lira. Minisan ısıtıcı dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo marka kuarts ısıtıcı da gelecek, fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Slazenger marka çocuk polar üstü kapüşonlu tam fermuarlı, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Slazenger marka erkek polar üst yarım fermuarlı, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Omuz çantası olacak, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Slazenger marka ayakkabı gelecek erkek için kırk bir, kırk iki, kırk üç numara aralıkları mevcut, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Velsoft marka ev babeti gelecek, otuz altı, otuz sekiz, otuz sekiz, kırk numara aralıkları mevcut, fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Penti Daima otuz beşten ikili pantolon çorabı otuz dokuz doksan beş. Penti Daima otuz beşten kilotlu çorap da olacak, fiyatı kırk dokuz doksan beş. İkili kadın slip gelecek, fiyatı altmış dört doksan beş. Erkek boxer da olacak, adet fiyatı altmış dört doksan beş. Son olarak üçlü kadın erkek sneaker çorabı olacak, fiyatı otuz dokuz doksan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.